Arkadaşlar merhabalar. Herkese iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları. Borsanın değerlendirmesini yapmayı planlıyorum. Önümüzdeki dönemle ilgili borsada neler olabilir? Onu değerlendireceğiz. Altın fiyatlarını bir değerlendireceğiz. Bitcoin'e bakacağız ve diğer piyasalara şöyle bir değineceğiz. Uzun zamandır analiz yapmıyoruz. Neredeyse bir ay oldu. Tabii bu analiz yapmamızda en önemli etken motivasyon arkadaşlar. İnsan motivasyonu kaybettiği zaman ki motivasyon birçok şeyin itici gücüdür. Motivasyonu kaybettiği zaman analiz de yapmak istemiyor. İşin doğru kısmı bu. Tabii bizi etkileyen en önemli faktör daha çok yorumlar oluyor arkadaşlar. Yani videoların altına yapılan yorumlar bizim motivasyon kısmımızı en fazla etkileyen kısım oluyor ve insanın içinden yorum yapmak gelmiyor. Çünkü siz bir çaba sarf ediyorsunuz, bir mücadele içerisinde oluyorsunuz. Düşüncelerinizi paylaşıyorsunuz açık yüreklilikle. Orada zaman zaman doğru analizler, zaman zaman yanlış analizler de olabiliyor. Veya işte zamana bırakmayı insanlar pek bilemiyorlar. Bir takım şeyleri belki zamanla anlayacaklar ki bunu da süreç içerisinde genelde gördüler. Destek hatlarının, direnç hatlarının nasıl çalıştığı ve bizim genelde beklediğimiz geri çekilmelerdeki hedef seviyelerin neler olabileceği, ileriki aşamalarda da gidebilecek yerlerin neler olabileceğini zamanla görme durum kısımları yaşanıyor. Ancak kişiler bunu sabırsızlığına gösterdiklerinden dolayı bir türlü arkadaşlar o sabrı gösteremiyorlar ve yorumcuya bağlı olarak, yani stoplara dikkat etmeyerek yorumcuya bağlı olarak eleştirel yaklaşımlarda bulunuyorlar ve bu eleştirilere karşısında da bizim canımız sıkılıyor ve yorum yapmak istemiyoruz. İşin hani açıklama kısmı bu. Tatilimiz de tabii bitti. Geçen 2 hafta önceydi tatil kısmı. Tatil bitti. Biz piyasalarda varız yani her zaman. Sadece pozisyon azaltmıştık. Bilmiyorum hatırlarsınız diye tahmin ediyorum. Şu bölgede özellikle arkadaşlar bizim piyasa yorumlarımızda endeksin 4000 seviyesi, 4000, 4500 hatta 5000'in üstünde defalarca buralarda sayım yapmış ve endeksin artık dolgunluk noktasına geldiğini, ağırlık olarak da biz özellikle 4500 noktasından yani 1 Kasım'dan itibaren %50 altına, daha sonraki süreçte de %70 altına ve bu bölgede de short pozisyon ve kalan nakitle de altın miktarının artırılmasına yönelik değerlendirmelerimiz olmuştu. Süreç içerisinde piyasalarda şöyle dalgalanmalar ki deprem sürecini hatırlarsınız. Şuradaki tepki hareketini, deprem sürecindeki piyasaların düzeltilmesi, tekrar destekleneceğiyle ilgili beklentimizi ve şu bölgede de piyasanın işte destek hatlarında tutunma çabası içerisinde olacağı ve yukarı eğilimlerinin gelme ihtimali olacağı, ancak desteğin kırılması durumunda ise alt desteklerin, yani şu işte 200 günlük ortalama var, oraya kadar çekilme ihtimalinin olabileceği, daha aşağı eğer burayı kırılmış olsaydı da 3700 lira kadar piyasanın sarkabileceği ile ilgili beklentilerimiz söz konusuydu. Ancak son dönemde piyasanın hareketleri özellikle bu bölgede güçlü alımlara gelme ihtimalinin olduğunu ve yine bu bölgede de Yine alımların gelebileceğiyle alakalı analizlerimiz vardı arkadaşlar. Biz tabii Zoom derslerini yani her gün özel gruba yapmış olduğumuz yayınlar, dersler, çalışmalar, analizler devam etti. Orada arkadaşlarımızı da tabii ikna etmek çok zor. Piyasayı öyle bir anlamda yönlendiriyorlar ki yani şurada piyasanın güçlü alımı, daha sonra gelen satışlar ve tahtaların tabanı ve yeni dip yapmış olması. Ben analizlere katılan, akşam özel analizlere katılan işte onlarca arkadaşı, hatta yüzlerce belki arkadaşı ikna etmekte piyasanın tekrar toparlayacağıyla alakalı ve bir tepki hareketinin en az dipten en az %5'lik seçime kadar bir tepki hareketinin en az %5'ten bahsediyorum tabii geleceğini ile ilgili analizimizi son güne kadar arkadaşlar piyasayı almayarak insanları negatife inandırdı piyasa arkadaşlar. Yani biz bile dediğimiz gibi arkadaşlarımızı inandırmakta güçlük çektik ki WhatsApp grubunda da arkadaşlarımıza yani ben bile bildiğim halde neredeyse inanacağım piyasanın düşeceğine diye görüşlerimizi biraz da ironi yaparak belirttik arkadaşlar. Şimdi bu açıklamalardan sonra, bu sözlü muhabbetten sonra bir girizgah yaptıktan sonra şunu ifade edeyim. Cuma günkü hareket güçlü bir hareketti ve tüm piyasaya yayılan bir hareketti. Tahtalar öyle yerlerine geldi ki arkadaşlar. Geçmişte işte 18-20 liraları gören bir tahtanın 12,5 lira fiyat seviyesi görmesi, 150 liraları gören bir Arçelik'in 85 lira kadar gelmesi ki bizim sihirli sayılar dediğimiz teknik analiz yaklaşımına göre üçlü rakamı geçtikten sonra 95, 85 ve hatta ileriki aşamalarda 75'e kadar sarkabilecek bir rakamla karşılaşma ihtimalinin olabileceği aklımızın bir köşesinde bulunurken inanılmaz fiyat seviyelerini işaret ettiğini de belirtmekte fayda var arkadaşlar. Dolayısıyla tahtaları orta uzun vade alım için oldukça uygun yerlere geldiklerini düşünüyorum arkadaşlar. Şu bölge ve o anlamda da biz full, biz ve işte arkadaşlarımıza da analizlerimizi akşam analizlerimizde belirttiğimiz şekilde %100 malda durmanın, hatta altın pozisyonlarımızı da arkadaşlar şu arada almış olduğumuz yani pozisyonlarımızı da komple kapatmış olduk. Tabii yeniden 2023 yılı içerisinde şu bölgede almıştık altınları. Gold TR, işte Z Gold ve diye altın sertifikası da dahil yaklaşık %45 %55 arasında gümüş pozisyonda vardı. %45 %55 arasında trade'i saymazsak bir prim yaptı. Bu süre içerisinde borsa ise hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Tam tersi tahtalar işte 16 liralık bir tahtaya biz 12,5'tan alacağız dediğimizde arkadaşlar inanmadılar. Özellikle de 18-20'yi gördüklerinde inanmadılar ve o tahtayı 12,5'un da altında bir fiyatlama geldi arkadaşlar. İşte 130-140'ları gören bir tahtayı da Çok rahat 80'lerden 90'lardan alacağız dediğimizde arkadaşlarımız şüpheyle yaklaşmışlardı. İşte bir şişe tahtasını 40'ın üzerinde 45'leri görürken biz 35-36'lardan bu tahtayı çok rahat alabiliriz. 30'un altında çok rahat, 30'a kadar düzeltiyorum. 35-36'lardan çok rahat alabiliriz. İşte bir Turkcell'i de yine 40'lı fiyat seviyesi yerine 30'lu fiyatlardan çok rahat alabiliriz beklentilerimiz. Ve süreç olarak da Mayıs en geç Haziran ayında bu gerçekleşecek. Bu sürede en iyi kazancın altında olacağıyla alakalı analizlerimiz birebir arkadaşlar örtüşmüş oldu. Bu süre içerisinde tabii biz eleştirildiğimiz, analizlerimizin anlaşılmadığı çok olmuştur. Ancak süreç arkadaşlar zaman, buradaki bakın kama şeklindeki düşüşe de işaret dikkat çekelim. Kama şeklinde bir düşüş, yani takoz şeklinde bir düşüş terse kırılır arkadaşlar, bunu unutmayalım. Yani süreç yine yukarı yönlü grafiklerde bizim analizlerimize doğru gidecektir diye değerlendiriyorum. Ki geçmiş dönem bu dönem bu şekilde oldu. Tahtalar hiç beklenilmeyen, yani çok analizcinin, çok yatırımcının beklemediği fiyat seviyelerine kademe kademe geldi. Endeksin düşüşü sadece yukarıdan aşağı %25. Şimdi endeksle ilgili şunu söyleyelim arkadaşlar. Normal düzeltmede kriz olmadığı sürece endeksin düzeltmesi %20 ile 25 arasında olur. Kriz dönemlerinde ise %35 ile %40 arasında bir düzeltme olur. Yani krizden kastım mesela pandemi dönemindeki bir kriz gibi ya da 2018'deki Rahip Brunson krizi gibi ya da işte aşırı fiyatlamaların olduğu aşırı 2007 krizi gibi, ama orada yabancı payları çok yüksekti. Şimdi o derece olmasını beklemiyoruz. Yabancı payı düşmüş %27'ye. Dolayısıyla o derece derin düzeltme makul değil. Yani arkadaşlar kriz olmadığı sürece endeks artık burada dip yapmıştır. Bir kriz fiyatlaması söz konusu olursa neyi kastediyoruz? İşte bir resesyon krizinin tekrar gündeme gelmesi ya da ödemeler dengesiyle ilgili ülke krizinin gündeme gelmesi, ki böyle bir beklentim de yok. Ödemelerle alakalı bir sorun yaşayacağımızdan alakalı birçok negatif düşünenin aksine o anlamda ben piyasanın tekrar toparlayacağını, yeni zirvelere, 2023 yılında yeni zirvelere aday bir piyasayla karşılaşacağımızı değerlendiriyorum arkadaşlar. Tahtaların bulunduğu seviyede zaten bunu işaret ediyor. Birçok yan tahtayı 3'te 1 fiyatına görüyoruz. Ana tahtaları da 3'te 1, hatta düzeltiyorum, 3'te 1 değer kaybetmişler, hatta yarı fiyatlarına inmişler arkadaşlar. Yani %50 değer kaybetmişler. Dolayısıyla çok tahta şu an için alım fırsatı veriyor. Şimdi burada tabii bizi rahatlatan unsur maliyetlenme noktamızın şu bölge olması. Ama ben gördüğüm şey şu, insan psikolojisi öyle bir şey ki ben grup arkadaşlarımızı şu bölgede, yani derslerimize, özel analizlerimize katılan arkadaşlarımızı, gümüş ve altın üyesi olan, YouTube'da gümüş ve altın üyesi olan arkadaşlarımızı şurada arkadaşlar zararda bile tutmak, yani bir yanda zararda mı mal toplama diyeyim. Mal toplamada tutmak o kadar zor, yani zordu. Bunu fark ettim. Arkadaşlarımıza da zaman zaman sürekli bir moral verme, motivasyon oluşturma. Normalde işte cuma günü neredeyse hiç arkadaşlarımıza yazı yazmadım. Sadece direnç noktasını ve şu çubuğun ne şekilde olacağıyla alakalı sabah analizimizi yaptık ve beklentimin Bu ortalamanın olduğu, 100 günlük ortalamanın olduğu yere götüreceği, yani endeksin 4000 %4'lük bir prim beklediğimizle ilgili bir çubuk ve peşinden de yine %4'lük bir primle karşılaşacağımızı düşündüğümüzle alakalı analizimizin dışında doğru dürüst yazı yazmadık arkadaşlar. Çünkü iyi günlerdeydik. Ancak bu özellikle negatif kırmızı olduğu yerlerde her yatırımcının gerçekten psikolojik olarak desteğe ihtiyacı oluyor ki yanlış tahtalarda yanlış şekilde pozisyon almasın. Şuradaki tabii bizim beklentimiz, hatırladığım kadarıyla buradaki beklentimiz stop olmasaydık eğer yukarı doğru bir kısa %2'lik 3'lük bir atak gelecekti. Fakat burada bizi stop ettiler arkadaşlar. Yani %3 yerine %10'luk bir düşüş beraberinde geldi ve tahtalarda da yaklaşık %30'a yakın bir geri çekilme oldu ki çok tahtada işte bu süreçte Arçelik gibi tahtalar, Koç Holding gibi tahtalar ve yine bu bölgede de seçim sonrasında İş Bankası ve holdingler ağır hasar aldılar arkadaşlar. %30'lar civarında bir düzeltme, %32, %33'lük bir düzeltme dip noktasına geldi. Burada tabii bizim kalbimizi rahatlatan nokta, analizlerimizde hiçbir zaman tepe noktalardan mal alınmamış ve analizlerde de o şekilde önerilmemiştir arkadaşlar. Yani daha doğrusu analiz yapılmamıştır. Yoksa herkesin alımı satımı kendine aittir. Bizim herhangi bir önerimiz söz konusu değil. Geriye çekilmelerde ise doğru yerde hisselere sahip çıkmak ve desteklerden, iyi fiyatlardan orta uzun vade düşünerek alım yapmak, kısa vade içinde riskiniz fazlaysa zaman zaman da trade etmek oldukça karlı sonuçlar doğurabilir diye değerlendiriyorum arkadaşlar. Şimdi sözü çok uzatmadan, bu genel tabii epeydir analiz yapmadığımız için bu uzun konuşmayı biraz da bu yüzden yaptık. Bundan sonra inşallah her gün, günde belki birkaç kere kısa vadeli analizlerle yine borsada yarın kuşağını devam ettirmeyi düşünüyorum. Özel yayınlarımız devam edecek arkadaşlar. Özel yayınlarımız gümüş ve altın üyesi olan arkadaşlarımızla son 3 yıldır, 5 yıldır işte uzun süredir yaptığımız, her akşam yapmış olduğumuz Zoom üzerinden analizler, tahta analizleri, endeks analizi, yarının rotasını belirleme ve gün içerisinde WhatsApp gruplarında mesajlarımızı, destek direnç noktalarındaki mesajlarımızı ve hangi tahtaların daha avantajlı olacağıyla alakalı değerlendirmemizi, hangileri ise risk içerdiği ki mesela bu bölgede bir bankacılığın, holdinglerin risk içerdiğini ve burada nakde geçtiğimizi seçim öncesi birinci tur öncesi cuma günüydü. Arkadaşlarımıza bildirmiştik. Bu bölgede de %100 mala girdiğimizi ve %100 malda durmanın herhangi bir uzun ve orta uzun vade için bir risk oluşturmayacağını belirtmiştik arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki dönemde de yine işte özellikle daha henüz yataydan çıkmadığımız için direnç seviyelerinde de kar alınması gerektiği ve stop noktasının da artık rakamsal olarak şu bölgenin, yani 4400 bölgesi stop olmak kaydıyla yukarı takip edilmesi gerektiğini ifade ettik arkadaşlar. Bu analizlerimizde gerçekleşmiş olması bizzat bizi mutlu ediyor. Özellikle Cuma günü arkadaşlarımızın yüzünün gülüyor olması, ben gerçekten bundan mutlu oldum.
Şimdi yatırım yapıp da zararda bekleyen arkadaşlarımıza da buradan şu mesajı iletmek isterim. Piyasalarda arkadaşlar önümüzdeki yıllarda her zaman piyasalar yükselmek zorundadır. Geri çekilmeler elbette zaman zaman dalgalı yapı olacaktır. Ancak önü her zaman için yukarıdır arkadaşlar. Onu belirtmek isterim. Eğer doğru tahta seçtiyseniz, doğru tahtada pozisyon aldıysanız, riskinizi dağıttıysanız bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Orta vadede yine söyleyeyim 2023-2024 ben her ne kadar altın pozisyonlarımı buradaki hisseleri daha cazip gördüğüm için kapatmış olsam da 2023 ve 2024 yılları arasında %50 altın pozisyonumu tekrar, altın ve gümüş pozisyonumu tekrar koruyacağımı orta uzun vade analiz anlamında yani tekrar oluşturacağımı ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdilik tahtalar daha cazip olduğundan altın pozisyonlarımı komple kapattım. %45, %55 arası trade hariç karlı arkadaşlar. Yaklaşık 5 aylık süreç içerisindeki durum bu. Şimdi bundan sonraki süreci de işte borsayla bir süre devam edip ondan sonra tekrar altın ve gümüş %50 portföye geçmek ve bu şekilde tekrar portföyü oluşturmak şeklinde. Tabii burada tahta seçimleri, model portföyü ayrı bir önem taşıyor. Şimdi arkadaşlar kısa vade birkaç şey söyleyecek olursak endeks güzel güçlü bir tepki verdi. Bu tepki hareketi de tam direnç noktasında takıldı kaldı. Ancak orası bakın bir durma noktası değil. Pazartesi günü yüksek ihtimalle pozitif bir açılışla yukarıdan açacağımızı ve yukarıda takılmaya çalışacağını değerlendiriyorum arkadaşlar. Pazartesi o açıdan önemli ve güçlü bir alımın geldiğini de unutmamak gerekir. Dolayısıyla hareketin güçlü bir kopma kaçış gibi şeklinde hareket etme ihtimalinin olduğunu düşünmek lazım. Direnç noktası burada 5600'dü. İlk direnç noktası. Oraya geldik arkadaşlar. Tam beklediğimiz yerlere yakın yerde bir kapanış sergiledi. İkinci direnç noktası da 5600 dedim, düzeltiyorum. 4600 arkadaşlar. 4600 şu bölge. İkinci direnç noktası da 4800. Burada takip edeceğimiz yer 4800, daha güçlü bir direnç ve üstünde de 5000 var arkadaşlar. Yani 4800-5000 arasına girecek olursa bu bölgenin zikzak hattı olacağını akıllarından çıkartmayın arkadaşlar. 5000'in üzeri 4800 ve 5000, bakın 4-5000'in üzeri ise piyasaların al vereceği ama onun üzerinde 3-4 gün kalması, ortalamalarına kendisine doğru çekmesi ve orada beklemesi gerekir. Aksi takdirde onu başaramazsa tekrar aynı yatay bantın kuralları çalışır arkadaşlar. Şimdi direnç noktaları 4800 ve 5000 diye hatırlatalım. Burada vadeli piyasayı merak eden arkadaşlar da vardır. Vadeli piyasada da yeni takip hattımız bu şekilde arkadaşlar. Şunu süreci biraz uzattığım zaman daha net bir şekilde görmüş olacaksınız. Bu bizim takip hattımız. Son 10-15 dakikada bir satış geldi. Bakın takip edeceğimiz nokta bu vadede 5200 32.240 bölgesi bizim pivot noktası arkadaşlar. Vadenin pivotu, yani günlük pivot değil. Ve bu bölgeyi dikkat ettiyseniz kırdıktan sonra hareket oldukça sert bir şekilde mavi hatta kadar gidiyor ki mavi hat bizim direnç bölgemiz ve oraya ilk vurmada geçemedik. Şimdi tekrar biz pazartesi günü bu bölgenin üstüne kırmızı hatta doğru, hatta kırmızı hattın üstüne 5600 hedefli yukarı tepkiyi vade sonuna kadar arkadaşlar bekliyorum. 5600-5800'ü vade sonuna kadar bekliyorum. Bu hareketin yukarı yönlü ivmelenerek devamını ile karşılaşacağımızı tahmin ediyorum. Şu an için hala yatay banttayız. Sarı bölge demek yatay bant arkadaşlar. Kırmızı hat ve üzerine atıp bir sonraki basamağa doğru geçmek isteyeceğini tahmin ediyorum. Haziran vadenin de pozitif kapatacağını değerlendiriyorum arkadaşlar. Bu arada yurt dışı piyasalarda bir toparlanma süreci oldu. S&P'ye şöyle bir bakalım. S&P'de durum nedir diye bir bakalım arkadaşlar. S&P direncini zorladı. Bu 15 dakikalık bir grafik. Günlük açalım. Pozitife dönmeye çalışıyor. Ama neticede bu yapı belli bir pozitiflikten sonra sat yapısı arkadaşlar. Burada tabii şu an için 4000'in üzerinde olduğumuz için pozitif takip etmekte fayda var. Bu ara zikzak hattı şeklinde gidiyoruz. 4240 önemli dirençler. Burayı geçerse 4400, fakat sonucun aşağı yönlü olacağını analiz ediyorum. Bunu defalarca değerlendirmelerde bulundum. Analizlerim hep bu şekilde. Yani belli bir mesafe gittikten sonra S&P'nin kriz fiyatlamasıyla beraber aşağı doğru dönme ihtimali olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Piyasalar üzerinde etkili olacak işte ons altın ve ons gümüş de var. Ama sözü çok uzattım artık. Onları da daha sonra değerlendirelim. Ons altın ve ons gümüşte bir satış, bizim en sonki analizlerimizi hatırlarsanız beklediğimiz yer 1950'yi oraya kadar geldik arkadaşlar. Burada bir tutunma ile karşılaşacağını tahmin ediyorum. 2000'li seviyelere doğru bir hareket başlayabilir. Hatta 2000 üstünü tekrar zorlayabilir. Burası ons altın için önemli bir destek kısmı. Ons gümüşte de beklediğimiz yerlere geldik. Ons gümüşte de daha derin bir düzeltme oldu. Bakın orası da yine destek buldu. Şu kısım özellikle beklediğimiz yerde 24 ve 22'li seviye görülmüş oldu arkadaşlar. 22'li seviyelere kadar da geldik. Şimdi burada destek buldu ve bir süre daha tepkinin devamı beklenebilir. 25'li seviye hedef ama oraya gidip gitmeyeceği garantisi yok arkadaşlar. Buraya kadar gideceğini tahmin ediyorum. 25'li seviye. Sonra oradan tekrar bir zikzak hattıyla karşılaşırız diye değerlendiriyorum. Videoyu çok uzun tuttuğum için şimdilik burada keselim. Diğer analizleri zaten süreç içerisinde motivasyonumuz el verdiği ölçüde yapmaya çalışacağız. Borsada yarın kuşağıyla daha kısa vade analizlerle, 5 dakikalık analizlerle ve borsada bugün kuşağıyla da gün içi analizlerle devam edeceğiz. Bu arada eğitim çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlar. Borsa kampını yaptık. Alnımızın akıyla çok güzel yeni arkadaşlar edindik ve kamp sürecinde de gayet keyifli piyasa analizlerini yapmış olduk. Her kampı da yapışımız yine borsanın dipte olduğu zaman oluyor ki bizim kampın peşinden borsanın şahlanarak yukarı gidişi ve doğru tahtalarda pozisyon alışı yatırımcıları hem eğitim maliyetlerini çıkartmalarını hem de yüzlerinin gülerek ve piyasayı da bilerek emin bir şekilde piyasada yol almalarını sağlıyor. Borsada eğitim kampımız yine olacak arkadaşlar. Yani düşünen arkadaşlarımız mail atabilirler.
Maille detaylar hakkında bilgi alabilirler. psikoanalizakademi@gmail.com, serifbey@gmail.com'a girebilirler. Ayrıca Udemy'de açmış olduğumuz kurslar var. O kurslara da arkadaşlar kendiniz kayıt olabilir. Udemy'deki kurslarda yapısal analiz modeline dayalı teknik analiz yaklaşımımızı analiz edebilirsiniz. Dolayısıyla tahtaların önümüzdeki dönemlerde hangi fiyat seviyelerine geleceğiyle ilgili bizim bakış açımıza yönelik, bizim teorilerimize yönelik orta uzun vade analizlerdeki başarımızı da zaten geçmiş videolarda görürsünüz. Siz kendiniz yapabilirsiniz aldığınız eğitimler sonrasında arkadaşlar. Bunun dışında videomuza yayınlamış olduğum Psikanaliz Akademi kanalına abone olmanız dahilinde, yani oradaki üye kısmında altın ya da gümüş üyesi olan arkadaşlarımız olursa, ki bronz üyeleri de var biliyorsunuz. Bu arkadaşlarımıza kademe kademe eğitim çalışmaları ve akşam analizlerini beraber yapıyoruz. Altın üyesi olan arkadaşlarımızla aynı zamanda telefon görüşmeleriyle birebir görüşme ve daha yakın ilgilenme. Gümüş üyesi olan arkadaşlarımız ve altın üyesi olan arkadaşlarımızla da her akşam piyasa analizlerini yaptığımız yaklaşık 2 saat 3 saat süren zaman zaman ihtiyaca göre ve gün içinde WhatsApp grubundan mesajlarımızı paylaştığımız çalışmalarımız devam ediyor. Bu şekilde kanala üye olmuş fakat bize ulaşmamış arkadaşlarımız var. Onlar da bize psikanalizakademi@gmail.com'a mail atarak telefon numaralarını bırakabilir. Hangi üye olduklarını belirtebilirler. Herkese ben iyi günler ve bol kazançlar dilerken önümüzdeki seçimlerin de vatana millete hayırlı olması temennilerinde bulunmak istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.